Evet, e, salgın dönemi bütün branşları olduğu gibi bizi de e, etkiledi ama bizim e, branşla e, alakalı olarak sporcularımızı genelde dışarıda çalıştığımız için ve bu çalışmalarımızı gruplara böldük, yaş gruplarına böldük. Büyükler, gençler, yıldızlar diye. Çocukları çok bir araya getirmediğimiz için bizi çok fazla etkilemedi. Antrenmanlarımız da dışarıda, temiz havada olduğu için çok fazla etkilenmedik. Bizi etkileyen yarışların şu anki belirsizliği, yarışmaların tarihlerinin işte tam ne zaman başlayacağı, işte yurt dışındaki uluslararası yarışmaların ne zaman başlayacağı, hangi yarışmalara gidileceği, onunla ilgili çok bir bilgimiz olmadığı için bu sene yapılması beklenen E F Yıldızlar Olimpiyatı vardı. Onun da ertelenmiş olması bizi biraz belirsizliğe itti ama çalışmalarımız yine yoğun bir şekilde yaklaşan kayaklı koşu sezonu öncesi devam ediyor. Sporcularımız bu yıl bayağı iyi çalıştık. Kızımızın e, dünyadaki bütün yarışma, büyük yarışmalara katıldı ama ben gönül ister ki bir olimpiyatlarda da yarışsın. Ben onu çok istiyorum, arzuluyorum. O da o yönde çalışmalarını sürdürüyor. Biz de e, sporcularımızın yaz kış yok ya geçiriyoruz yani. Bu yıl dinlenmedik, iyi çalıştık yani.
İki yıl sonra bir, önümüzde bir olimpiyat var. Allah nasip ederse oraya gitmek istiyorum. Derecelerim Balkan şampiyonluğum var, ikinciliğim var, Türkiye üçüncülüğüm var. Dünya Gençler Şampiyonlarında yarıştım.
Aynen, milli sporcuyum, Türkiye şampiyonuyum. Dünya şampiyonasında dördüncü oldum e, Rusya'da. Tekerlekli, tekerlekli kayak yarışında. Tabii zaten dünyayı etkisi altına alan bir Covid on dokuz e, salgını var. Biz o salgına rağmen yine çalışmalarımızı sürdürmeye çalışıyoruz en iyi şekilde. E, en verimli şekilde yapmaya çalışıyoruz antrenmanlarımızı. Antrenman genellikle e, asfaltta, köy asfaltlarına kayıyoruz. Küp. Hedef şu anda iki bin yirmi iki olimpiyatları. E, önümüzde olimpiyatlar var. Ona hazırlanıyoruz şu anda.